Abi sudan geçmemiz lazım abi galiba.
Ay çok Oğuz, Oğuz ses duyuyorum yine, çabuk çabuk çalılardan bir ses duyuyorum, çabuk olun.
Bir an önce bunun fotoğrafını çekelim ve buradan gidelim.
Lan burada burada burada.
Allah! 2 tane kardeşi de var.
Lan iki tane.
Lan bu ne kardeşi?
Kaçın lan, kaçın kaçın. Kanka
Nereye?
Heh.
abi köşkte görüşürüz. Allah yardımcınız olsun.
Allah!
Kaçın, kaçın geliyorum. Çabuk, çabuk. Allah geliyorlar, benim peşimdeler, arkada kaldım. Çabuk, vallahi suyun içinden bile geliyorlar.
Allah'ım yardımcımız ol.
Ay kulaklarım.
Lan Allah kahretsin. Ay geliyor vallahi geliyor, arkamdalar. Kim lan bu?
Ben be!
Çabuk çabuk.
İmdat. Ay, imdat, imdat kulaklarım.
Lan sıkıyor, bir şey sıkıyor. Atlayın suya. Allah kahretsin, bu ne lan?
Oğuz, Oğuz çabuk peşindeyim Oğuz.
Lan kulağım sağır kaldı. Yemin ediyorum kulağım sağır kaldı. Oh.
Nereye kayboldular? <chuckles>